Hatta
Onlarca can kaybı oldu ama vicdansızlar yerinde durmadı. Yangın tüplerinin fiyatlarını bir haftada üçe katlayanlar bir yanda, tüplerin içine kimyasal madde yerine mermer tozu kullananlar diğer yanda.
Bazı merdiven altı firmalar bunu fırsat bilerek daha uygun maliyette tüp satmak için hiçbir söndürücü özelliği olmayan mermer tozunu kullanmakta. Mermer tozu ve kuru kimyevi toz fiziksel olarak birbirine benzese de kimyasal olarak hiçbir benzerliği yoktur.
Ee...
Doğru yerlerde üretim yapan firmanın dolum tarihiyle size teslim edilmesi gerekiyor. Ve aynı şekilde yılda iki kere mutlaka bakımlarının yapılması lazım.
İnsan hayatıyla oynayan vicdansızlar piyasayı manipüle etmeye devam ederken başarılı yerli ve milli girişimler de var.
Bir enteresan görüntü daha. Şimdi peçeteye koruyucu solüsyonu sıkıyoruz. Solüsyonu sıktık ve yanmayacak. Bakın işte inanılır gibi değil. Koruma özelliğine dikkat edin. Ciddi bir derecede ısı verdik ve peçete yanmıyor.
Bu ürün kesinlikle can kurtarıyor.
Şimdi çok önemli bir detayı sizinle paylaşacağız. Bakın iki farklı zemin. Burası yangın geciktirici boya sürülmüş zemin. Burası da normal zemin. İkisine de bin dereceye kadar çıkacak bir alev vereceğiz. Dereceyi gördük. Bu derece artacak ve zamanla bakalım iki farklı zemin nasıl bir hale gelecek. Bakın yedi yüz yirmi yedi dereceye kadar çıktı korunaksız zeminde gücü alevin. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Korunaklı zeminde ise ciddi anlamda fark var. dört yüzlerde, üç yüzlerde. Fark net şekilde ortaya çıkmaya başladı. Bakın korunaksız zeminde artık dumanlar iyiden iyiye çıkıyor ve süre geçtikçe alevler de yükselecek. Yan taraftaysa aynı enerjiye rağmen sadece siyahlanma var.
Yangın geciktirici boyamızla yaptığınız takdirde alevi uzun süre e, muhafaza etmiş oluyorsunuz. E, yüzeyde bir bariyer oluşturarak bu oluşturmuş olduğumuz bariyer sayesinde oksijenle kaynağını kesmiş oluyoruz.
Alev diyor.
Normal boya badana gibi herkes evinde kullanabilir. Sağlığa hiçbir zararı yoktur. Su bazlı bir malzeme. İstediğiniz renkte de renklendirebiliyorsunuz.
Maliyeti?
Maliyeti normal boya fiyatlarından.
Yaklaşık bin derece ısıya iki saat dayanabiliyor. Maliyeti de solüsyonun bir litresi üç yüz lira, on sekiz kiloluk yangın geciktirici boyanın fiyatı ise iki bin sekiz yüz lira.